Merhaba, Futbol Enjekte'ye hoş geldiniz. İkinci hafta sonuçlarıyla karşınızdayız. Bu hafta neler oldu? Fenerbahçe maçı hariç hepsini hemen hemen değerlendireceğiz. Başlayalım, Galatasaray'la başlayalım. Ne düşünüyorsun Başakşehir maçı hakkında?
Başakşehir maçı Galatasaray'ın ilk ciddi sınavıydı bence.
Evet.
İyi hazırlanmışlar. Fatih Terim bu sene kafası gerçekten futbolda.
Hı hı.
Onun haricinde maçın iyi oynayanları kötü oynayanlarına gelmeden önce maçı genel olarak değerlendirdiğimizde Gaziantep karşısında bir sınava çıktı Galatasaray. Ki Gaziantepspor kötü oynadı diyorlardı çoğu kişi ama çok iyi giden Fatih Karagümrük'le berabere kaldı bu hafta.
Hı hı. Hı hı. Evet, kendi evinde 2-2 berabere kaldı.
Gaziantep'te de Şumudica hani öyle kötü futbol oynatan biri değil.
Hı hı.
Şumudica hani teknik olarak Türkiye'deki Süper Lig'deki çoğu teknik direktörün üstünde bir teknik direktör. Çünkü gerektiği zaman üçlü savunmaya dönüyor.
Evet.
Farklı varyasyonlar deniyor. Yani deneyen ve bu sayede kötü oynadığı maçlardan bile puan çıkartan bir hoca ki bence Karagümrük karşısında çok iyi oynamadı ama bir puan çıkarttı oradan. İşte konuya gelecek olursak Galatasaray Gaziantepspor karşısında çıktı. İşte Gaziantep kötü takım diyenler oldu. Neftçi Bakü Galatasaray seviyesinde değil zaten. Hani bunu da biraz bahane edenler oldu. Galatasaray iyi oynadığı halde. Başakşehir maçında nitekim bu güzel oyununu sürdürdü. Marcao çok güzel hamleler yaptı. Hani maçın net adamıydı.
Hı hı. Marcao değil mi?
Marcao net adamıydı bence. Taylan, Saracchi, Fatih, Kaleci Fatih hepsi çok iyi oynadılar. Fakat Marcao'ya ayrı parantez açmak istiyorum.
Evet. Marcao ve Taylan'a ben özellikle bir parantez açmak istiyorum. Çünkü Taylan da çok iyi ara pasları vermiş. Ben maçın hepsini izleyemedim.
Evet.
Taylan, Marcao, yine Falcao da kötü değildi.
Evet.
Ve kaleci Fatih cidden beklentilerin bir tık üstündeydi. Luyindama'yı pek beğenmedim. O yaptığı müdahale yanlış bir müdahale vardı. Az daha golle sonuçlanıyordu. Kim atıyordu? Demba Ba mı? Galiba yanlış hatırlamıyorsam Demba Ba olması lazım. O kademe de çok kötüydü. Onun dışında Saracchi iyiydi.
Evet.
Başka?
Saracchi pire gibiydi.
Arda zayıf göründü ama yine iyi paslar çıkardı araya.
Arda aynen. Evet ama Arda hala fizik olarak hazır değil. Ne zaman hazır olacak tartışma konusu. Herhalde bir 10. hafta hazır olur ya.
Olur da ya. Sıkıntı yok. Ben Arda'nın iyi döndüğünü düşünüyorum açıkçası. Arda artı yapayım. Evet. Onun dışında maçın en iyileri ve en kötüleri diyelim.
Maçın en iyileri Marcao, Saracchi ve Taylan üçlüsü bence.
Hı hı.
Onun haricinde en kötülerine gelecek olursak Galatasaray adına en kötü isim Luyindama olabilir.
Hı hı.
Veya sonradan giren Etebo kesinlikle en büyük aday. Çok fazla oynamadı ama kesinlikle hazır değil.
Diagne.
Çizgide bir tane top çıkardı. Taca çıkarttı yani topu kontrol edemedi. Diagne çok çabalıyor. Zaten Diagne sayesinde gol attık. Pozisyonu o yarattı.
Hı hı.
Fatih Terim'in orada çok büyük bir ısrarı var. Bilmiyorum fark ettin mi? Fatih Terim ısrarla orada sürekli taç pozisyonu oldu orada.
Evet.
Fatih Terim dedi ki oyuncu Omar kullanıyor taçları. Omar'a dedi ki ileri at. Yani boş boş bir sürü adam var 3 tane. Dedi ki dolu olan Diagne'ye at dedi.
Sonra atmadı. Sonraki pas şeyde taçta ısrarla bir daha söyledi. Diagne'ye attı. Diagne ta taş çizgisini, korner çizgisini orada bekliyordu.
Hı hı.
Tekrar ona attı. Attı. Sonra üçüncüye bir daha taç oldu. Gitmedi. Ona tekrar attı. Sonra Diagne'den dolayı gol pozisyonu yaratıldı ve gol oldu. Sonra Fatih Terim şöyle baktı Omar'a. Bu işin piri benim, benim der gibi baktı. Yani ben anlıyorum bu işten der gibi baktı. O gol Diagne ve Fatih Terim sayesinde oldu. Öyle yani Diagne iyiydi.
Genel olarak peki Diagne iyi miydi?
Genel olarak iyi zaten ya. Sonradan giriyor atıyor.
Şöyle söyleyeyim.
Her şeyi yapıyor.
Aynen. Diagne'yi ben bu sene sezonun başına söylemiştim zaten. Çok şey bekliyorum bu sene. Belki Galatasaray'ın kurtarıcı kaptanı olabilir diye. Ama Diagne'den beklediğim performansın altındaydı. Şu yüzden normalde Diagne'de birebir de gol atmasını bekleriz. 2-3 tane çok net top kaçırdı.
Gol kaçırdı.
Evet.
Olur böyle şeyler ya.
Ya olur tabii muhakkak.
İki kere de direğe takıldı iki maçta mesela.
Aynen. Ama yani Diagne genel olarak iyiydi söylediğin gibi.
Evet iyi başladı.
Peki Marcao'dan bahsettik. İyi dedik.
İyi. Satışı gündemde.
Hı
Roma'nın 18'e çıkarsa satılacağı gündemde.
hı.
Kesinlikle Galatasaray yanlış yapmış olur arkadaşlar.
Ne? Marcao'yu satarsan mı?
Marcao'yu satarsa 18'e falan o adamın gitmemesi lazım ki şu maçta bak abartmıyorum. Benim Galatasaray tarihinde 10 yılda izlediğim en iyi stoper şeyini gösterdi.
Peki.
Performansını gösterdi.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim Marcao hakkında. Beşiktaş aynı şekilde Vida Marcao'nun şu an oynadığının bir tık üstüydü.
Vida kaç yaşındaydı ama?
Şöyle söyleyeyim. Marcao'nun harbiden bir tık üstündeydi.
Tamam. Ama ne olarak?
Satılma
Savunma özellikleri olarak bir tık üstündeydi.
savunma meziyetleri zaten Beşiktaş'ta tek topu çıkaran adam Vida genelde.
Evet. Hı hı.
Yine Vida da aynı şekilde Beşiktaş satmadı.
Vida kaç yaşındaydı?
Ya yaşından bahsetmiyorum şimdi. Olayları karşılaştırıyorum.
Tamam.
Marcao şimdi top seviyesinde. Vida da o zamanlar öyleydi.
Tamam.
Satılmadı ve bir anda bir çöküş yaşadı Vida. Beşiktaş'ta şu an gitmesi gündemde olan isimlerden biri.
Ama ikisi farklı olaylar.
Tabii farklı olaylar ama yani ikisi de şu an top seviyesinde hemen hemen.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla.
Ya Marcao'nun top seviyesi bu değil. Marcao'nun zaten daha fazlasını bekliyorum.
Daha fazlasını bekliyorsun yani.
Zaten Roma da bu yüzden almak istiyor. Yoksa top seviyesi bu olan bir oyuncuya Roma talip olmaz.
Hı hı.
Marcao her sene ilk geldiği sene çok iyi oynadı birkaç hafta. Sonra bir düşüşe geçti. Sonraki sene yine üstüne koydu biraz. Ama yine kötü oynadı. Bu sene yine üstüne koymuş ve umuyorum ki seneye yine üstüne koyacak. Yani beklentiler Marcao'dan yüksek olduğu için zaten Roma bunu adama talip oldu. Bence 25 milyon euro gibi bir rakamdan aşağı satılmaması lazım Marcao'nun. Bence.
Fatih Terim'in açıklamaları hakkında ne düşünüyorsun?
Ki Marcao 23 yaşında. Fatih Terim gerekirse dedi bu şekilde dedi devam ederiz dedi. Beni çok şaşırttı yani.
Hı hı.
Dedi ki hani transfer yapamıyoruz. Çok zor durumdayız. UEFA'nın kısıtlamaları var. Gerekirse dedi bu şekilde de içimizde hallettik zaten sorunları dedi. Bu şekilde de iyi takım dedi. Devam ederiz dedi.
Hı hı.
Fakat olası mağlubiyetler sonucunda Fatih Terim maç sonunda çıkıp diyecek mi ki bu takımın orta sahası yok. Bu takımın beklediğim transferler gelmedi. Yönetim bu şekilde suçlayacak mı? Yoksa ben istedim bu durumu. Yönetimin üstüne gitmedim. Transfer olmadan da olur dedim. Suç bende mi diye kabul edecek mi? Onu bilmiyorum. Ama maçtan sonra çıkıp dedi ki şaşırtıcı bir şekilde transfer olmasa da olur dedi.
Sonra Abdullah Albayrak çıktı. Merak etmesin Galatasaray taraftarı dedi. Bugün veya yarın iki tane transfer açıklayacağız dedi.
Öyle.
Bu şekilde net konuştu.
İki transfer. Peki bunlar kimler olur?
Evet.
Bir tahminim veya bir bilgin var mı? Hangi pozisyonlara, hangi mevkiler olabilir?
Bir tane orta saha olacak o kesin.
Bir orta saha.
Bir orta saha. Bir tane de hücuma yönelik bir oyuncu düşünüyorlar daha hücuma.
Nasıl yani? Hücuma yönelik derken? Şimdi
Kanat şeklinde. Kanat forvet gibi bir adam.
tamam. Son olarak da Galatasaray'dan Hajduk Split maçını hakkında ne söyleyebiliriz? Galatasaray hazır mı Hajduk maçına? Kendi evinde maç.
Ya şimdi Başakşehir maçına baktığımız zaman Galatasaray o maça, Hajduk Split maçına kesinlikle hazır görünüyor.
Hı hı. Evet. Hücum olarak öyle gözüküyor en azından. Ben defans olarak evet.
Defans olarak da gözüküyor. Luyindama çok hata yapsa da genel olarak o ikisi çok pozisyon vermediler. Maçın sonlarına doğru ard arda verdiğimiz pozisyonlar oldu.
Hı hı.
Onun haricinde çok fazla bir pozisyon vermedik. O yüzden Galatasaray Hajduk maçına bence hazır.
Hajduk maçında skor tahmini alalım.
Galatasaray eler ya. 3 gol atar Galatasaray Hajduk'a.
3 gol atar.
3 gol atar.
Gol yer mi?
Yiyebilir.
<laughs> Yiyebilir tabii.
Yiyebilir. O konuda bir şey demeyeceğim. O 3 gol atar.
<laughs> Yiyebilir tabii.
Yani yer muhtemelen ya. Bir tane yer yani. 3-1 diyorum ben.
3-1.
Aynen. Çok net bir skor söylemek zor.
Bir nazara boncuğu olur diyoruz.
Aynen.
3-1 dedim. Ben de Galatasaray'ın 2-0 kazanacağını düşünüyorum. Defansta ne kadar eksik olsa da Hajduk Split'in hücum olarak pek ileride bir takım olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Az çok biliyorum çünkü Hırvat Ligi'nde. Hajduk bence Galatasaray gol atamaz. Hele maç İstanbul'da. Şimdi taraftar falan yok ama yine de ben Hajduk'u Galatasaray karşısında zayıf buluyorum. 2-0 Galatasaray dedim ben. Şöyle yazayım. Evet.
Başakşehir maçını az konuştuk ya.
Tamam. Başakşehir maçı hakkında tekrar konuşalım o zaman. Başakşehir maçı hakkında başka ne söyleyeceksin?
Başakşehir bir transfer yapmış Bombo diye. Ne, Stefan Bombo mu onun ismi?
Evet. Evet. Kötü bir transfer değil aslında ama
Aslında isim olarak baktığımda hani benim önceden beri tanıdığım bir isim.
evet.
Ama çok kötü oynadı ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Kötü oynadı yani. Hani Başakşehir adına çok kötü bir performans gösterdi. Ha bir de Başakşehir'i nasıl buldum?
Başakşehir nasıl buldun bu arada?
Başakşehir'i çözemedim. Okan Buruk niye mesela Crivelli ile çıkmadı da Demba Ba ile çıktı? Abi maçı Demba Ba batırdı. Bak penaltı Demba Ba'nın yüzünden. Demba Ba'nın eline çarptı. Bir tane Demba Ba'nın pozisyonu var. Kart bile çıkmadı. Ayağının kramponun dişlerini Taylan'ın yüzüne geçiriyor. Sarı kart dahi görmedi. Böyle bir pozisyon var. Daha sonra bir iki tane daha faul pozisyonu var. Ve maç boyunca ne top sürebildi, ne bir şey yapabildi, ne şut çekebildi. Hiçbir şey yapamadı Demba. Demba Ba ölmüş abi.
Bana kalırsa
Crivelli ile çıkması lazımdı.
Demba Ba'yı fiziğinden ötürü kullanmak istedi. Galatasaray'ın çünkü
Abi fiziği var da kondisyonu yok ki adamın.
evet kullanamadı şimdi. Bence Okan Buruk da bunu beklemiyordu.
Sonradan Crivelli girdi oyuna. Crivelli ofansif orta saha oynadı. Yani forvet arkası oynadı.
Bence Demba Ba çok da kötü değildi ama fırsat bulamadı çok fazla. Başakşehir'de 2-0'dan sonra özellikle çok iyi mücadele etti. Çok fazla gol kaçırdı.
Evet.
En az iki tane direkt, bir tane de olabilir bir pozisyonu kaçırdı.
Evet.
Yani o maç aslında 2-2 bitse de şaşırmazdım ben açıkçası.
Ama şanssızdı Başakşehir başta ve kötü bir performanstı.
Bence de. Ya bir de Fatih Terim bu sene gerçekten çok formda. Hani geçen seneler Fatih Terim çok da iyi oynatmıyordu açıkçası. Ali Koç'la falan diyaloglara giriyordu, bir şeyler yapıyordu. Kafası futbolda değildi adamın.
Acaba bu suskunluğu acaba bu yüzden mi?
Olabilir. İşine odaklanmış olabilir.
Acaba o yüzden mi? Çünkü yani ben bunu çok merak ediyorum açıkçası.
Ama bir suskunluk var değil mi adamda?
Büyük bir suskunluk var. Yani bir Fatih Terim'den beklediğim bir şey değildi bu.
Ve bir böyle evet hiç konuşmuyor.
Öyle söyleyeyim. Evet.
Garip bir suskunluğu var. Hiç konuşmadı.
Hı hı.
Yönetimi de hiçbir zaman bence geçmişte Ünal Aysal döneminde falan düştüğü hatalara düşmemek için.
Hı hı.
Arasında bence yönetimle biraz bir gerginlik var. Bunu yansıtmıyor. Ama herkesin olabilir.
Öyle mi?
Sergen Yalçın'ın yok mu? Sergen Yalçın da çıkıyor.
Yok bence.
Hiç yok mu sence?
Ha, yani sıkıntıdan kastın ne yani? O
Ya sıkıntı dedim. Sergen Yalçın'ın istedikleri yapılmıyor.
ne gibi?
Forvet istemez mi adam sence?
E tabii canım. Hayır bak şimdi şöyle bir şey.
İstemiyor mudur sence?
Sergen Yalçın şundan bahsetti ilk önce. Bunu Beşiktaş şeysinde bölümde daha detaylı konuşurum. Sergen Yalçın zaten yönetimin sana vereceğim diye bir teklifi vardı Balotelli'yi. Yani getiriyordu. Sergen Yalçın bunu kabul etmedi. Çünkü senin elindeki bir bonservis hakkını Balotelli'den yana kullanmak doğru gelmedi ona. Onun için de başka bir alternatifler hakkında görüşmeye başladılar.
Anladım.
Olmadı. Neyse Galatasaray'a tekrar geçelim. Yönetimle arasında bir sıkıntı var diyorsun. Yani bu gözle görülür derecede artık inanmaya başladığımız bir şey.
Evet, evet.
Çünkü moraller bozuk gibi duruyor. Yani Galatasaray galibiyet alıyor. En önemli Başakşehir maçında galibiyetle ayrılıyor ve hala yüzünde gülmüyor.
Fatih Terim yüzü gülmüyor.
Bir sıkıntı var yani. Bak ben bir Beşiktaşlı olarak bunu merak ediyorum.
Ama yaptığı açıklamalar da yönetimin yanındaymış gibi işte. Yönetime destek verin.
Evet.
Acaba ne sıkıntısı o? Bence sıkıntı olmayıp da Fatih Terim bireysel olarak olmuş olabilir.
Bireysel mi acaba?
Yani çünkü antrenmanlarda falan da takımın çok neşeli olduğu söyleniyor. Fatih Terim'in oyuncularla falan hiçbir sorunu yok yani. Hiç kimseyle bir sorunu yok.
Hı hı.
Ama basına Fatih Terim çok farklı. Bu sene acaba diyorum Fatih Terim'in suskunluk dönemi mi olacak?
O da olabilir.
Acaba kendini bu şekilde mi göstermek istiyor?
Evet. Olabilir. Valla hayırlısı olsun da ben Fatih Terim'i pek iyi görmedim yani işin aslı.
Adam işini yapsın da.
Bir yerde konuşacak gibi duruyordu. Ya işini yapsın tabii canım.
Konuşursa fena konuşur. Zaten onun huyudur o.
Gibi gibi gibi.
Bir konuştu mu da yangın yerine döner ortalık yani.
Yani
Çok fazla şeyler söyler. Neyse Fatih Terim'i kapatalım. Belhanda'nın gidişi gündemde.
hala.
Hala gündemde abi. Ve hani 3 maçta da kendi
İyi oynadı. Bugünkü attığı golde dünkü attığı golde gayet güzel gol.
çok şık bir gol ayak dışıyla.
Belhanda açıkçası şu an ligin en iyi oynayanlarından biri bence.
Aynen beni çok şaşırttı yani Belhanda ama şimdi sözleşmeyi kaptan bunu şey yapar mı?
Heh, artık Galatasaray'ın bir dönemi vardı.
Çünkü geçmişte böyle yaptı anladın mı?
Sürekli Fatih Terim'de 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı gidiyordu hatırlıyorsan.
Evet.
Artık Belhanda da öyle gitmesi <laughs> lazım bence.
Ya Belhanda'nın şu an bir yıllık sözleşmesi kaldı zaten. Belhanda'nın istediği şey aynı paradan 3 yıllık daha sözleşme.
Hmm, evet.
Çok şey istiyor. Bayağı çok şey istiyor. Tam oynadığı oyun şu an güzel. Ama sözleşmeyi yeniledikleri an performansı yarıya düşecektir. Çünkü öyle bir oyuncu. Ya ben bir de Arap oyuncuları sevmiyorum abi.
Öyle mi dersin?
Ben Arap oyuncuları sevmiyorum. Disiplinsiz oluyorlar ya.
Evet. Diyelim ve Galatasaray bölümünü kapatalım o zaman.
Tamam, kapatalım abi.
Beşiktaş'la devam edelim.